Çok tatlı.
Hanımlar, hanımlar Türk müsünüz? Evet, birkaç fotoğrafınızı çektim ama sokak fotoğrafçısıyım ben de. Birkaç pozunuzu daha çekmek istiyorum, kabul ederseniz. Kendi sosyal medyamda paylaşıyorum. Herhangi bir ücret almıyorum. İsterseniz fotoğrafları gösterin, beğenmezseniz paylaşmayız.
Çok mutlu çıkmışsın Sude.
İsterseniz bir çekeyim, tek tek de alırım.
Olur, tamam.
Anlaştık mı? Tamam, siz şöyle geçin isterseniz, ben size oradan alırım.
Erenler bizi bırakıp gitmesi peki.
insanlar. Yok, siz sabit olduğunuz yerde poz verin. Tamam, süper. Bir fotoğraflarınızı göstereyim. Şöyle.
Çok tatlı bu arada. Çok güzel.
Manken gibi. Bizi yok 5 dakika.
Çok güzel. Çok iyi oldu bizi terk edip gittiğiniz. Çok tatlı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Instagram adresi neydi? Oradan
Tabii. Bahadırcan Taşdan.